Herkese merhaba. Ethereum'u takip etmeye devam ediyoruz. Ethereum'da son olarak şu kısımda kalmıştık ve buradaki birinci dalgadan ikinci dalgaya geri çekilmenin A B C'sinin içerisinde C dalgasının sayımı içerisindeydik ve bu C dalgasının yüksek ihtimal bir ending diagonal ile oluşacağını düşünüyorduk ve buradaki ending diagonalde de şurada sayılamayan bir bir öngörmüştük ve sonrasında A B C ile bir iki öngörmüştük. Henüz şu çıkış gelmemişti ve dolayısıyla biz şuralarda bir B olma ihtimalini öngörmüştük. O yüzden bu sarı B şu an için burada duruyor. Ancak burada fiyat şu noktaya kadar çıktı ve bizim bir önceki ikinci dalga olarak nitelendirdiğimiz A B C üçlü yapısının A dalgasını da B dalgasını da yukarı yönlü kırmış oldu. İğne atmış bile olsa bu iki çizgiyi aşmış olması demek buradaki senaryoda bir takım sıkıntılar olduğunu bence gösterir. Bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş olmuş ve bitmiş olamaz mı? Burada birbirine çok yakın iki nokta var. Yani buranın iki, buranın üç, buranın dört olma şansını ben açıkçası pek görmüyorum ama kriptoda her zaman her şey olabiliyor. Burada ikinci dalgayı geçmediği için tam olarak ucu ucuna şu seviye bin dokuz yüz beş nokta kırk beş, şuradaki seviyenin tapı da bin dokuz yüz dört nokta doksan bir. Oldukça kafa kafayalar. Başka verilerde baksanız belki Ethereum fiyatını buranın da üstünde görebilirsiniz. Dolayısıyla bu tür ucu ucuna olan noktalarda ben açıkçası güvenilirliğimi yitiriyorum. Genel itibariyle diğer alternatif senaryoları da düşünmeye başlıyorum. Ben burada C dalgasının tamamlandığını şuradaki beşli yapıyla çok öngöremiyorum açıkçası. Dolayısıyla burada ben daha çok şunu yapma taraftarıyım. Burası da birazcık iddialı bir sayım olacak gibi görünüyor ama şurada A B C ile gelen bir bir olabilir. Ve sonrasında bir ikinci dalgadan bekleyebileceğimiz basit yapıda ve dik yapıda bir iki gelmiş olabilir. Ve böylelikle biri oluşturan A B C'nin içerisindeki A ve B dalgalarındaki B dalgasının seviyesinde kırmamış olur. Ve burada bir A B C yapmış olabilir. Ve sonrasında burada bir A B C yapmış olabilir. Ki dört saatlikte çok sert görünüyor ancak üçüncü dalga içinde gayet olası bir hareket bu. Buraya da A B C diyebiliriz ve böylelikle de burada bir, burada üçü oluşturmuş olur. Oranlarına bakacak olursak eğer bu üçüncü dalgaysa bu kadar büyük bir birden sonra gelen üçüncü dalga birinci dalganın ne kadarına denk geliyor? Birebirini geçemiyor. Dolayısıyla şu kısımdan da şüphelenmeye başlayabiliriz. Acaba burası bir üçüncü dalga değil de burası bir beşli yapıda, burası A, burası B ve burası C şeklinde mi gelecek? Ki yüksek ihtimal şu C ayağı da A, B, C'de birebir olmayacaktır. Ben bu ihtimali de göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum şu an için. Eğer burası bir ise ya burası üç ya da buradan bir yapı daha gelecek ve bu şekilde üç olacak. Ancak o zaman da Acaba burası şu gelen yapıda beş mi diye şüpheleniyor olacağız. Dolayısıyla burada karmaşık giden bir nokta var şu an için. Ancak şu andaki sayımın bizim için daha düzgün olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şuradaki birin dip seviyesini de yukarı yönlü kırmış bir dört edinmiş olabiliriz. Ya da bu dört biraz daha karmaşık şekilde de bürünebilir ama buradan sonra gelecek bir üçlü yapı bize sanki buranın da iyicene beşli dalganın tamamlandığına işaret edecek gibi duruyor. Eğer bu şekliyle ise ki ben buranın üç olmasını gerçekten gönülden arzuluyorum. Üçüncü dalga kısa olamayacağı için ve şu anda birinci dalga diye etiketlediğimiz dalga üçüncü dalgadan uzun. Dolayısıyla üçüncü dalganın boyu bizim için önemli bir kriter olacak. Gelecek beşinci dalganın kesinlikle ve kesinlikle üçüncü dalgadan daha uzun olmamasını bekleriz. Eğer bu sayım doğruysa ve biz şu anda beşinci dalgayı oluşturacak olan üçlü dalgayı bekliyorsak maksimumunda şuradaki birebir bin yedi yüz doksan iki bölgesine kadar inmesi gerekir eğer bu sayım doğruysa. Eğer bu sayım doğruysa ve bu şekilde buradan fiyat aşağı yönlü hareketine başlayacaksa şu an dört saatlikteyiz. Şu an dört saatlikte de şurada aslında bir sanki S R flip alanı oluşuyor gibi görünüyor. Fiyat daha yukarılara çıkmayacaksa daha sonrasında bizim buradan dönüşte önemli olarak nitelendireceğimiz bir alan şu anda oluşuyor gibi. Böyle bir direnç alanında fiyat yukarı çıkarken aşılıp tekrar buradan bir destek alınmasını bekleyebiliriz. Yani buradan dönebilecek bir fiyat yukarı yönlü hareket ettiğinde biz burada oluşabilecek beş dalgalı yapı içerisindeki fraktallarda belki de şu bölgede önümüzdeki dönemde ikinci dalga geri çekilmesini yakalamaya çalışabiliriz. dört saatlikte indikatörlere baktığımızda dip noktalara doğru yaklaşmış görünüyor R S I. Şu anda M A C D'de de mavi hareketli ortalamamız aşağıda görünüyor. Ama şu anda yukarı yönlü de hafiften bir hareket etmeye başlamış gibi. R S I'da da dört saatlikte trend çizgisine değdi değecek noktadayız. Ve şu an için dört saatlikte bir pozitif uyumsuzluk ben açıkçası R S I'da şu an için göremiyorum. Bir günlüğe bakacak olursak fiyat tam olarak nerede? Bizim beklediğimiz ikinci dalga geri çekilmesine doğru giden A B C'nin henüz daha ortalarında gibiyiz. Ve fiyat da aslında R S I'nin yüzde elli bölümünün altında hareket ediyor. Ve hatta şu kısımda da günlükte yüzde elli bandından da bir direnç görmüş gibi bu inişin devam etmesini tahmin ediyoruz şu an için. Şuradaki son hareketlerle kısa bir güncelleme videosu paylaşmak istedim sizle Ethereum hakkında. Ethereum için söyleyebileceklerim şu an için bu kadar. Soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.